Satıyorum. Benden iki tane çorap al, seninle bir saat konuşurum.
Pazarlık.
Evet.
Pazarlık ben gelmiyorum ama ben pazarlık yapmam.
Valla ben oy verilebilecek hiçbir parti görmüyorum şu an.
CHP.
Çekmek mümkün mü? Kusura bakmayın, hoş geldiniz. Yok, kapatmak. Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuzu HDP'ye vereceğiz.
Halkların Demokratik Hüdapar.
Hüdapar'a veririm. Evet.
Neden Hüdapar?
Ya Hüdapar dini olarak vermek istiyorum Hüdapar'a.
HDP'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ben Halkların Demokrasi Partisi bu ülkede kardeşliği, barış getirecek tek parti olduğunu düşünüyorum.
Öbürleri getiremez mi?
Bence getiremezler.
Çaya mı? Bir daha söyle.
Recep Tayyip Erdoğan çay dağıtacak mı?
Çaya ihtiyacın mı var?
He.
Ben sana vereyim oğlum.
Ver abi.
Tamam, kuru çay mı istiyorsun, içecek çay mı?
Kuru olsun abi, eve götürürüm.
Pişirirsiniz.
He.
Tamam, Recep Tayyip Erdoğan'a ne söylemek istersin?
Abi, Türkiye'nin ekonomisi şu an çok kötü.
Sen ne yapacaksın ekonomi? Senin baban çalışmıyor mu?
Abi benim babam geri dönüşüm yapıyor.
He.
Onun yüzünden.
Hayat zor, teşekkür ederim.
Evet.
Hiçbir partiye oyumu vermem.
Neden?
Halkın pek düşünen olduğunu zannetmiyorum. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda ülkeyi yönetiyor.
Peki ne yapacağız? Demokrasi partilerle oluyor.
Rejimin değişmesi gerekiyor.
Hangi rejim gelsin? Ne rejim gelsin? Şeriat mı gelsin? Komünizm mi gelsin? Sosyalizm mi gelsin? Hangisini daha uygun buluyorsunuz Türkiye'ye?
Sosyalizmin uygun olduğunu düşünüyorum ama bizim halkımız bunu destekleyeceğini pek düşünmüyorum.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Şu an AK Parti'yi seçiyorum ben.
Tamam. Hangi ilçede oturuyoruz?
Merter'de.
Güngören'de yani.
Güngören'de.
Oyumu bu pazar değil, bugün de olsa CHP'ye atarım.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü artık bu hükümetten illallah ettik.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Yani istikrarın devam etmesini isterim her zaman.
CHP ver.
Cumhuriyet Halk Partisi. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu ve Güngören ilçesini birbirine bağlayan Merter Köprüsü'nün üstünde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Eğer bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videoya like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi kardeş kanalımız İstanbul Times Haber YouTube kanalımızda bu videonun devamını izleyebilirsiniz. Hoş geldiniz. Bir soru soralım.
Hoş buldum. Tabii.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
Muhtemelen CHP'ye verirdim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Hı hı.
Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Ben Güngören'de ikamet ediyorum.
Güngören'e çok teşekkür ederim.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden efendim?
Yani beğeniyorum CHP'yi.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Güngören.
Güngören. Çok teşekkür ederim. Saygılar efendim.
Rica ederim.
Vallahi düşünmek lazım.
Diyelim ki yarın seçim abi. Daha sonra düşünür. Yarın seçim olsa.
Bilmiyorum ki hangisine verir.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız.
Kararsız. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Esenyurt.
Teşekkür ederim. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Vallahi hangisine vereceğimize kararsızız.
Ama yarın olsa mesela.
Yani hiçbirine güvenmiyoruz daha doğrusu.
O yok mu?
Hiçbirine güvenimiz yok.
Ama birisine vermemiz gerekiyor.
Birine vermemiz gerekiyor, doğru diyorsunuz. Ama kimi vereceğimizi de şaşırdık artık.
Kararsız mı diyelim?
Yani bu son senede olan mesela bizi daha önce Tayyip Erdoğan'a çalışıyorduk, AK Parti'ye çalışıyorduk, evet.
Şimdi vazgeçtiniz.
Son bir iki senedir yapılan zamların haddi hesabı yok. Yani Bu da bizi yani gerçekten etkiliyor yani.
AK Parti'ye yok ama.
Biz isteriz ki bunlar olmasın. Yani düzgün bir insan olsun. Allah korkusu içinde olan bir insan ülkemizin başında olsun. Biz bunu istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Şu an AK Parti bir seçmen kaybetti mi? Siz artık AK Parti vermeyecek misiniz?
Ben vermeyeceğim kendi şahsıma.
Ama kime vereceğiz belli değil. Kararsız.
Belli değil, kararsız.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Efendim?
Nerede oturuyorsunuz?
Bahçeli Evler'de oturuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim?
Oyum tabii ki HDP'ye, Demirtaş'a.
Neden Halkların Demokratik Partisi? Ne için?
Çünkü Türkiye'de siyaset yapmayı bilen iki siyasetçi var. Biri Erdoğan, bir de Demirtaş.
Senin tercihin Demirtaş.
Tabii.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ha, anlamadım.
Nerede oturuyorsunuz? İkamet.
Kulaksız.
Kulaksız Kasımpaşa. Teşekkür ederim. Çekmek mümkün mü? Kusura bakmayın. Hoş geldiniz. Yok, kapatmak. Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumuzu HDP'ye vereceğiz.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Ne için efendim?
Türkiye'nin tek kurtuluşu odur. Barış ve demokrasi için.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bağcılar'da.
Bağcılar'a selam olsun. Teşekkür
Batmanlıyım. Hadi eyvallah.
Karar vermiş değilim yani. Hiç öyle bir şey kararsız. Kararsız değil.
Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Çengelköy.
Üsküdar. Selam olsun. Teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Ona veriyorum çünkü.
Tamam.
Sağlık durumunda çok iyidir.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
İstanbul Esenyurt.
Esenyurt. Selam olsun. Teşekkür ederim. Erken seçim olsa efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti. Neden efendim?
Efendim?
Ne için?
Niçin? Daha ne olsun? Biz 60'ları, 70'leri, 80'leri, 90'ları yaşamış insanız. Koalisyonların ne bok yediğini affedersiniz. Biraz oraya X koyarsınız.
Evet.
Yaşamış bir insanız. Hangi muhalefete vereceğiz? İYİ Parti'ye mi? HDP ile kurdukları koalisyonu.
Efendim 120 parti var Türkiye'de, 20'si seçime giriyor.
Ya hiç önemli değil. Benim için önemli olan bugünkü şartlarda dimdik duran bir lidere sahibiz.
Peki hayat pahalı, kiralar, fiyatlar, AK Parti artık yönetemiyor.
Efendim ben emekliyim. Aldığım para 2600 lira para. Elhamdülillah çok şükür yeter bana.
Eviniz var.
Ha ben yıllarca CHP'ye de oy vermişim. Doğru yola da oy vermişim ama benim için şu anda Hiçbiri bugünkü şartlarda Türkiye'yi taşıyacak bir oluşuma sahip değil.
Peki efendim, ikametimiz hangi ilçe?
Eyüp Sultan.
Selam olsun, teşekkür ederim. Saygılar.
Hüdapar'a veririm.
Hüdapar.
Evet.
Neden Hüdapar?
Ya Hüdapar dini olarak vermek istiyorum Hüdapar'a. Evet.
Tamam.
Onun için, ondan dolayı.
Başarılar dileriz Hüdapar'a.
Evet.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Mardin.
İlk kez Hüdapar'a bir oy çıktı. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Pazar günü erken seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu CHP.
Yani CHP diyebiliriz.
Millet İttifakı.
Ne için CHP?
Yani genç nesile en uygun olan CHP diyebiliriz.
Daha önem veriyor. İkametiniz hangi ilçe efendim?
İkametimiz hangi ilçe? Buradayız.
Güngören.
Güngören'deyiz tabii.
Çok teşekkür ederim. Gelin buraya. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bu pazar günü bir erken seçim olsa efendim oyunuzu hangi partide yana kullanmak istersiniz?
Daha karar vermedim.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bu Merter.
Merter'de. Güngören, teşekkür ederim.
Ben MHP veririm abi.
Milliyetçi Hareket Partisi. Ne için efendim?
Abi ben bir Türk'üm ve Türkçüyüm. Ve MHP veririm. Çünkü abi ben bu geçen gün CHP'nin yaptığını görüyorsun. Ben asla artık bu saatten sonra asker tezkeresi olayını biliyorsunuz.
Ne yaptı CHP geçen gün efendim?
Onu
Ha, yabancı asker gelmesin diye onu çıkarsınlar verelim dedi.
yabancı asker değil. Suriye ve Irak'a tezkere gönderdik ya. Asker tezkere.
İşte orada yabancı askerin gelmesi ve bizim gitmemiz vardı. Bir yabancı asker Türkiye'ye gelmesin biz verelim dedi.
Bu bir BK meselesidir abi. Bugün asker illaki gidecek oraya.
Yok, gelen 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 olmasın dedi. Türkiye asker...
Gelen gelen olmasın değil. Türkiye oraya asker gönderiyor. Bu bir MK meselesidir.
Tamam, orada bakın bugün CHP Genel Başkanı diyor ki o tezkerede Türkiye'nin yurt dışına asker göndermesi ve yurt dışına Türkiye'ye gelmesi. Türkiye asker gelmesini istemiyoruz. Postalın değmesini ise onu çıkarsın verelim dedi.
Türkiye'den asker gelemez abi. Biz oraya askerimizi gönderiyoruz. Bu bir BK meselesidir. Yani
Neden MHP efendim?
MHP çünkü abi bak MHP ve AK Parti şu an bence ekonomi kötü. Evet, ekonomi şu an kötü olabilir. Ancak MHP ve AK Parti bunun önüne geçebileceğini ben düşünüyorum. Bakıyoruz bak geçen abi ben İstanbul'da şurada otobüse biniyorum. Ekrem İmamoğlu yönetiyor İstanbul'u şu anda. Ben otobüse biniyorum.
Soralım mı?
Otobüse biniyorum. Otobüs abi binemedim geçen gün. Doluluktan.
Hep doluluk hep vardı. Peki hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ben abi Bağcılar'da oturuyorum. Burada.
Bak, çok teşekkür ederim. Bugün oradaydık.
Rica ederim abi. Kolay gelsin.
Sağ olun.
HDP vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi ne için?
Ben Halkların Demokrasi Partisi bu ülkede kardeşliği, barış getirecek tek parti olduğunu düşünüyorum.
Öbürleri getiremez mi?
Bence getiremezler.
Tamam. Nerede oturuyoruz efendim? Hangi ilçede oturuyoruz?
Ben İstanbul'da Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Zeytinburnu'nda. Çok teşekkür ederim. Ben de orada oturuyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
YouTube'da video izliyor musunuz hiç?
İzliyorum.
Bizim İstanbul Times videolarına karşı çıktı mı karşınıza sokak röportajları?
Çıktı.
Çıktı. Çok teşekkür ederim. Efendim bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Gönlümde bir parti var.
Tamam.
Ama şu anki iktidar partiye vermeyeceğim tabii ki.
Paylaşmak isterseniz. Değil, evet.
Peki eğer korkmuyorsanız, sakıncası yoksa, çekinmiyorsanız, bir sorun olmayacaksa partinizi bizimle de paylaşmak ister misiniz efendim?
Paylaşabilirim.
Buyurun efendim.
Sıkıncası yok.
Tamam.
Ben bundan önce hep HDP'ye vermiştim.
Tamam. Halkların Demokratik Partisi'ne evet. Bundan sonra?
Şu anda da Demirtaş'ın iktidarda olmasını isterdik. Yani genel başkan.
O zaman yine
Yine HDP diyebiliriz.
HDP. Neden HDP efendim?
Yani çözüm o.
Çözüm o. Hangi ilçede oturuyoruz?
Güngören'de.
Selam olsun. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Merhaba.
Valla ben oy verilebilecek hiçbir parti görmüyorum şu an.
18 tane parti seçime giriyor. Türkiye'de 120 tane parti var. Hiçbirisi hitap etmiyor mu size?
Hayır.
Nasıl bir parti olsa oy verirdiniz?
Yani <laughs> bilmiyorum şu an.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Zeytinburnu.
Zeytin.
CHP.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden? Belki o ülkeyi kurtarır abi.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Hangi ilçede? İstanbul'da mı?
Evet.
Bahçelievler.
Bahçeli.
Çorap satıyorum. Benden iki tane çorap al, seninle bir saat konuşurum.
Pazarlık.
Evet.
Pazarlık ben gelmiyorum ama ben pazarlık yapmam.
CHP'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden CHP?
Şu anki yönetimden rahatsız olduğum için.
Evet. Hangi ilçede oturuyoruz?
Esenyurt'tayım.
Çok teşekkür ederim, saygılar.
CHP'ye veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için efendim?
Niye? Bu ortalığı görüyorsun abi.
Kötü mü?
Yanıp kavruluyor ortalık.
Hükümet diyor ki güllük gülistanlık uçuyoruz.
O kendilerine güllük gülistanlık.
Kendilerine.
Kendilerine abi.
Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Ben Güngören'de oturuyorum.
Güngören. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Abi kendilerine göre gül gülistanlık, doğru söylüyorlar.
Bize göre değil.
Ben Yozgatlıyım, Cemil Çiçek, ben de anamdan doğdum, milletvekiliydi. Onu besliyor sarayda. Benim de elektrik parasını bana ödetiyor.
CHP'ye.
CHP ne için?
Onu öbür.
Hangi ilçede oturuyoruz? İkamet.
İkamet.
Güngören.
Merter.
Teşekkür ederim.
Saadet Partisi'ne.
Saadet Partisi. Neden Saadet Partisi?
Çünkü onlar en dürüst şu an ülkede onlar.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Mardin'de oturuyor.
Mardin.
HDP'ye.
Halkların Demokratik Partisi. Ne için?
Ülkemiz için daha hayırlı olur.
Daha hayırlı olur. Nerede oturuyorsunuz?
Büyükçekmece.
Büyükçekmece. Efendim sizin oyunuz?
Ben oy kullanmam. Zannetmiyorum.
Karşısınız.
Kesinlikle.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Aynı Büyükçekmece.
Ben açıkçası kimseye vermeyeceğim.
Neden?
Nötrüm. Çünkü ya genel olarak zaten her şey belli ortada. Ekonomimiz Yani gerçekten zor.
Zor mu?
Gerçekten zor. Ben üniversite okuyorum, hukuk okuyorum. Kardeşim var, o da liseye gidiyor. Ve ya kitaplar, ulaşım masrafları, ya her şeye baktığımızda.
AK Parti'ye oy verenler her şey güllük gülistanlık, köprüler, yollar, barajlar diyorlar.
Ya yolla barajla olacak iş değil beyefendi açıkçası bu konu. Çok sıkıntı. Ya sadece bunlarla olmaz ki, bir ülke yol yapmakla, baraj yapmakla yönetilmez. Bir ülkede yani baraj olduğu zaman, yol olduğu zaman o ülke dört dörtlük demek mümkün değil. Yani Avrupa ülkelerine bakıyoruz, bizden kat be kat üstünler. Bizim Türk liramız, Türk paramız onların yani yaklaşık daha yani 10 kat daha fazla bizden.
Nasıl bir parti istiyorsunuz efendim? Şu an hitap etmiyor. Nasıl bir parti olsa gönül rahatlıkla oy verirsiniz?
Yani gerçekten en başta ya ülkesi için çalışması lazım. Yani her şeyden önce ekonomimizin düzeltilmesi lazım. Her şeyden önce. Hangi...
Şu an hepsine kırmızı kart diyoruz, o yok.
Hayır, asla.
İkametiniz hangi ilçe efendim?
Efendim?
İkametiniz hangi ilçe?
Zeytinburnu, İstanbul.
Kararsızım ben abi.
Kararsız.
Evet ama mevcut hükümete vermeyi düşünmüyorum.
Oy kullanmayacaksınız. Düşünmüyorsunuz.
Evet.
Korkuyor musunuz? Gerçekten kararsız mısınız?
Kararsızım.
Kararsız. Yarın olsa yine mi kararsız? Daha sonra değişir.
Evet.
Yarın olsa.
Yani muhtemelen vermem.
Vermezsiniz. Evet. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Güngören'de oturuyorum.
Halkın pek düşünen olduğunu zannetmiyorum. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda ülkeyi yönetiyor.
Peki ne yapacağız? Demokrasi partilerle oluyor.
Rejimin değişmesi gerekiyor.
Hangi rejim gelsin? Ne rejim olsun? Şeriat mı gelsin? Komünizm mi gelsin? Sosyalizm mi gelsin? Hangisini daha uygun buluyorsunuz peki?
Sosyalizmin uygun olduğunu düşünüyorum ama bizim halkımız bunu destekleyeceğini pek düşünmüyorum.
Kaldıramaz.
Kaldıramaz. Kesinlikle kaldıramaz.
Sisteme kökten karşısınız.
Evet.
Bu demokrasiye. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Hangi ilçe? Bağcılar'da oturuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Mansur Yavaş olursa eğer.
Olmasa CHP diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP?
Valla ben tabii bu kadar zaman AK Parti'ye verilen şansın sonunda bir alternatif değişikliği... Efendim?
Siz hiç verdiniz mi AK Parti'ye oy?
Ben de oy verdim. Ben de oy verdim.
Kullanamadım efendim 20 yıldır. Verilen destekleri.
Valla şanslarını kendileri için çok iyi kullandıklarını düşünüyorum.
Kendileri için.
Evet.
Manidar. Hangi ilçede oturuyoruz? İkametimiz hangi ilçe?
Ataköy.
Ataköy. Selam olsun. Bakırköy, teşekkür ederim.
Peki.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Güven var. Yapılan ortada hayır
Hayat pahalı diyorlar. Yönetemiyor diyorlar.
Alakası yok. Hayatta pahalı.
Hiçbir kurucu bugün yok diyorlar.
Trafiğin durumuna bakın Allah aşkına.
Bu hep var İstanbul burası.
Trafiğin durumuna bakın.
Bu hep var, evet. Hangi ilçede oturuyoruz?
Esenyurt.
Teşekkür ederim.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Şu an AK Parti'yi seçiyorum ben.
Tamam. Hangi ilçede oturuyoruz?
Merter'de.
Güngören'de yani. Çok teşekkür ederim.
Güngören'de, evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Vallahi abi şu anda bilmiyorum.
Kararsız mı diyelim?
Evet.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Ne?
İkamet neresi?
Esenler.
Olsa hangi partiye vereceksin?
AK Parti'ye veririm. İşte.
Hangi ilçede oturuyorsun?
Bayrampaşa'da.
Ben Türkmenistanlıyım.
Türkmenistan'ı. Selam olsun Türkmenistan'a.
Size de Türkiye'den selam olsun.
Aleykümselam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Cümlemizde çok iyiyiz. Bu pazar seçim olsa abi oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Valla şu anda kararsızım.
Yarın olsa?
Yarın da kararsızım. Yani olursa da öyle bir...
Samimi misin? Kararsız mısın? Çekiniyor musun? Korkuyor musun?
Vallahi şu anda korkuyoruz.
Korkuyoruz.
Korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Şu anda hangisine veriyoruz da korkuyoruz. Hangisini iyiyse diyoruz başta geliyor, bizim belimizi kırıyor.
O zaman o yok.
O yok. O yok.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Evet. Ben Esenyurt'ta oturuyorum.
Selam olsun.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ederim. Oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Ondan iyisi yok yani bu memlekette.
Eyvallah. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bağcılar.
Tamam. Bu pazar seçim olsa oyunuz kime?
Ne oyu?
Seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti efendim?
Her şey için.
Tamam, hangi ilçede oturuyoruz?
He?
Nerede oturuyorsun?
Güngören'de.
Güngören'de. Selam olsun, sağ ol.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Memnunum. Şu anki belediyeden memnunum.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Güngören.
Teşekkür ederim. Merhaba.
CHP.
Ne için Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Abi ülke bitmiş durumda şu an ya.
Belki değişir diyorsunuz.
Tabii ki ülke bitmiş durumda.
Uçuyoruz diyorlar.
Nereye uçuyoruz abi? Nereye uçuyoruz abi?
Kötü mü hayat?
Ya hayat kötünün de kötüsü. Günde adam 150-200 lira para harcar mı ya?
Bir şey gelmiyor ki.
Hiçbir şey yok. Gelen bir şey Gelen bir şey yok ki.
Bir kilo peynir 80 lira. Doğru.
Gelen bir şey yok
abi. Hangi ilçede oturuyoruz?
Sefaköy.
Küçükçekmece selam olsun.
Evet.
Oyumu bu pazar değil bugün de olsa CHP'ye atarım.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü artık bu hükümetten illallah ettik.
Umudunuzu kestiniz.
Evet.
Daha önce hiç oy verdiniz mi bu hükümete?
Bu hükümete hiç vermedim.
O zaman senin kaybın yok.
Benim
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Şu an Küçükçekmece'de oturuyorum.
Ya abicim ben durumu böyle özetleyeyim. Ben şu anda hangi partiye oy vereceğimi gönül rahatlığıyla söyleyemiyorum.
Neden efendim?
Ya şu anda çünkü ben bugün bu partiye oy vereceğim diye desem A partisi, B partisi, C partisi. Yarın düşünürüm ki ben mezun olduğum zaman başıma bu soru, bu cevabım, bu röportajım nasıl yansıyacak? Ondan dolayı ben bunun cevabını veremeyeyim diyeyim.
Eyvallah.
Üstü kapalı bir şekilde anlaşılsın.
Anlaşılsın. Hangi ilçede oturuyoruz?
Küçükçekmece'de.
Çok teşekkür ederim.
Bana sorana kadar bana göre sandığı koysunlar, ona sorsunlar. Yani sandığı koysunlar halkın önüne.
İşte biz de onu söylüyoruz. Sandık yarın önünüze gelse hangi partiye vereceksiniz?
Yani affedersin yalaka grubu dururken gerçekleri bulamayız. Gerçek nedir biliyor musun? Sandıktır. Sandığı koyacaksın önüne.
Tamam abi, diyelim ki sandık yarın geldi. Yarın pazar seçim günü.
Evet.
Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Evet. Ya kime? Tabii ki sosyal demokratlara vereceğiz. Yapacak başka bir şey var mı?
İşte hangi parti?
20 senedir yani 20 senedir bu ülkeyi yöneten insanlar bu halka ne verdiler? Doğalgazda mı iyilik verdiler? Petrolde mi?
Köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık, uçurduk diyorlar.
Dolarda mı? Nereye yaptı? Cebimizin içine yaptı. Başka bir tarafımıza da yaptı yani affedersin. Sadece cebimize değil ki.
Yanlış mı sizinki işliyor?
Yanlış tabii. Dünyanın paralarını harcandı başka yerlere.
Hem vergi veriyoruz hem
Elimizdeki fabrikaları tutun sattın hepsini. Millet zaten işsiz, güçsüz.
Abi 20 yılda hükümet hiç güzel bir şey yapmadı mı? Öğrenmek için soruyorum. Yani beğenen hiçbir icraatı yok mu?
Ben bir şey göremiyorum kardeş.
Hepsi kötü. Peki abi sosyal demokrat ben aşağı yukarı anlıyorum da.
He. Ben 5 vakit namaz kılan olarak şu anda camiye de gitmiyorum. Evimde kılıyorum namazımı.
Abi yok, papaza kızıp oruç bozmamak lazım. Camiye yine gidelim.
Hayır, onlardan kızdığımdan değil.
Yanlış fetvalardan dolayı.
Eyvallah, saygı duyarız.
He.
Peki efendim hangi parti?
Ben o dine olan inancımı evimde şey yapıyorum. Evimde kullanıyorum.
Cuma'yı, peki abi Cuma'yı ne yapıyorsun? Cuma evde olmuyor. Cuma ne yapıyorsun?
Cuma'yı da cuma namazı kılmıyorum. Normal öğlen namazımı kılıyorum.
Öyle mi?
Cemaat de olmadığı için.
Ama Cuma farz değil mi her Müslümana?
Farz.
Niye kılmıyorsun?
Ne yapayım, çok cahiller var. Giriyorum camiye. Maske yok, bir şey yok, namaz kılıyor.
Ha, sağlık açısından.
Kendini düşünmüyor, beni de düşünmüyor.
Doğru. Peki efendim sosyal demokrat, ben aşağı yukarı anladım. Sayacımızda sosyal demokrat diye bir şık yok. Parti şıkları var. Hangi partiye yazalım?
Parti ışıkları şu anda olabilir.
CHP olabilir mesela.
CHP diyorum ben yani.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ne kadar kızgın olsam da CHP'ye.
Hangi? Yine CHP. Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Efendim?
İkametiniz hangi ilçe?
Güzelbahçe'de oturuyorum. İzmir Güzelbahçe'de oturuyorum.
İzmir'e selam olsun.
6 ay, 6 ayda İstanbul'da oturuyorum.
Merter'den Güngören.
Evet. Merter'de oturuyorum.
Güngören'e de selam olsun. Güzelbahçe İzmir'e de selam olsun. Çok güzeldi.
Eyvallah.
Gelmiştik oraya geçen saygılar.
Eyvallah.
Meral Akşener'e.
İyi Parti. Neden İyi Parti efendim?
Evet. Hem şu anda bulunduğumuz sistemi değiştirmeyi vaat ediyor.
Parlament sistemi getireceğini.
Evet. 2017'den beri.
Tamam. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Küçükçekmece'de oraya gidiyorum şu anda.
Selam olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Yani istikrarın devam etmesini isterim her zaman.
Sizden önce birisi dedi ki AK Parti artık yönetemiyor. Eski kurucuların hiçbirisi yok. Hayat pahalı, artık AK Parti'si artık vermeyeceğim dedi. Ne diyorsunuz buna?
Yani dünya pahalı şu anda. Dünya büyük krizde yani. Bunu sadece Türkiye olarak görmüyorum. Almanya neler yaşıyor? Amerika, İngiltere sağlığı çöktü yani İngiltere'nin.
Dünyada sıkıntı var.
İngiltere, dünyada sıkıntı var. Herkes bu şekilde bakıyor yani. Bireysel bakıyor.
Peki efendim ikametimiz hangi ilçe? Nerede oturuyoruz?
Ben Bağcılar'da oturuyorum. Kadıköy'de çalışıyorum.
Selam olsun her iki ilçemize. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Seçim olsa oyunuz hangi parti olur?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne olur ya da Millet İttifakı'ndan herhangi bir parti olabilir.
Neden CHP? Tam CHP yazdık biz. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu.
Selam olsun ben de. Çok teşekkür ederim. <laughs> Merhaba. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi parti olur?
Bununla ilgili cevap vermek istemiyorum.
O da bir cevap. Hangi ilçede ikamet ediyoruz efendim?
Efendim?
İkametiniz hangi ilçe? Nerede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu. Merak ettim. Söylemek istememenizin nedeni? Korku mu? Belirtmek mi istemiyorsunuz? Belli mi değil? Ne için mesela? Sakınca
Yo, belirtmek istemiyorum.
ben kendi siyasi tercihiniz olarak.
Evet, kendi tercihim.
Çünkü bazıları korkuyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Neden CHP efendim?
Ülkenin durumu ortada. Artık değişim zamanı.
Olumlu olarak mı, olumsuz olarak mı ortada?
Yani oldukça olumsuz durumdayız. Ekonomik anlamda çok ciddi, çok ciddi, ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Uçtuk diyenler var, onun için sordum ben. Uçtuk uçuyoruz diyorlar. Kriz var.
Türkiye son 20 yılda böyle bir sıkıntı görmemiştir.
Son 20 yılda mı?
Son 20 yılda en ciddi krizi yaşıyoruz.
Ha 20, evet.
Hem ekonomik hem siyasi bir krizle baş başayız.
Hem AK Parti'ye oy verenler uçuyoruz diyorlar. Yollar, köprüler, barajlar, üniversiteler var, her şey iyi diyorlar. Siz herhalde bu görüşe katılmıyorsunuz.
Onların da büyük bir çoğunluğu aslında böyle olmadığını görüyorlar. Bu siyasi düşünceleri nedeniyle bunu söylüyorlar. Siyasi düşünceleri nedeniyle bunu söylüyorlar.
Sıkıntı var. Peki hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Güngören'de oturuyorum.
Selam olsun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Oyumuzu hangi partiye vereceğimiz belli değil.
Kararsız mısınız?
Kararsızız çünkü milleti bu kadar aç bırakmanın anlamı yoktur.
Rakiplerine verin efendim.
Bu ikişer üçer verecek adam yok.
Yok mu?
Verecek adamı bulun verelim.
Efendim Fatih Erbakan parti kurdu. Muharrem İnce parti kurdu. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Mustafa Sarıgül. Bunlar yeni partiler.
Şimdi hocam bunlar bir milletvekilliği yapıyor, arkasından parti kuruyorlar.
Umut vermiyorlar mı?
Yani devlete getirilen ağır şeyler yani hesaplar.
Umut vermiyor değil mi hiçbirisi? Hiçbir parti umut vermiyor.
Hiçbir partiye umut verme durumu değil. Belki Muharrem Bir
İnce'ye. Memleket Partisi'ne yazalım mı? Yarın olsa sonra değişme kaydıyla. Yarın olsa Memleket Partisi'ne yazalım mı?
Memleket Partisi Muharrem'in İnce'nin partisi olabilir yani o çünkü aydın bir kişi olarak gözüküyor.
Muharrem İnce'nin partisi oluyor. Olabilir. Peki efendim. Şimdilik diyelim ona bir oy alsın.
Yani
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz efendim? İkametiniz hangi ilçe? Neresi?
İstanbul,
İlçe söylemek ister misiniz?
Merter.
Merter Güngören. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
CHP ver.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP?
Ya şu andaki şey yani
En büyük parti olduğu için herhalde. Peki efendim, ikametimiz hangi ilçe? Nerede oturuyor?
Güngören.
Güngören.
CHP'ye verirdim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için?
Yani hep gençlerin yanında.
Yanında. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bakırköy'deyim.
Selam olsun Bakırköy. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Yani herhangi bir görüşüm yok şu anda kullanacağım partiyle alakalı, kararsız.
Kararsız mı diyelim? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu.
Çok teşekkür ederim. Ben de orada sağ olun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.